Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda etin, tavuğun, balığın, her şeyin yanına çok yakışan çok güzel bir kapya biber turşusu hazırladım. Tarif kanalda sizlerle. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle yazın en güzel sebzelerinden biri olan kapya biberle harika bir turşu hazırlayacağız. Yağlı, sirkeli kapya biber turşusu yapıyoruz. Bunun için ben önce kapya biberlerle başlamak istedim. Güzelce iç kısmındaki tomurcuklu kısmı alıyoruz ve dilediğimiz gibi kesebiliriz. Ben bu boyutlarda kesiyorum. Çok küçük tercih etmiyorum erimemesi için. Bu önemli bir püf nokta. Aklınızın köşesinde dursun. Çok lezzetli, her yemeğin yanına yakışan, yoğurtla çok güzel olan bir meze. Mutlaka deneyin. Kanala da sevdiklerinizi abone edin. Daha çok büyüyelim. Hemen tarife başlıyorum. Şimdi şöyle bir kapağını açıp karıştırmak istiyorum. Çok ölmelerini istemiyorum. Ama gördüğünüz gibi sularını bırakmış. Böyle biraz daha ağzı kapalı şekilde kalsa sanki tam dengini bulacak gibi. Yani şöyle bile o kadar güzel ki bir de lezzetini böyle tatsanız bayılırsınız, bayılırsınız. Evet, artık kavanozlanabilir hale gelmiş. Ben çok ölmelerini istemiyorum. Bu dirilik benim için ideal. 15 dakika kadar kaynattım ve bu hale geldiler.
Altını kapatıyorum ve temiz kavanozlarım var. Kaynar kaynar bunları da kavanozlayacağım ve bunları da yine konserve yapacağım. Doldurmaya başlıyorum. Sulu kısmından da mutlaka ekleyin. Şöyle elim yandı biraz. Şöyle. Ve yeni kapaklarla sıkıca kapatıp ters çeviriyorum. Kanala abone olmayı ve çok güzel videolarda benle buluşmayı unutmayın. Hoşça kalın.